Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, çok sevdiğimiz Teşkilat dizisinin Zehra Komiserinden özel ve güzel görüntülerle yine sizlerle beraberim. Tatlı oyuncumuzun en tatlı, en özel, en güzel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En doğal görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.